Herkese iyi günler. İddaa'da sırasıyla önereceğim ligler var. İzlanda'da 3 maç var. Evinde Akureyri Vestre ile oynuyor. Handikaplı oranı 1.80, bence yenecektir. 2 gol atacaktır diye düşünüyorum kendisi. Güzel bir oran varsa bunu da oynayabilirsiniz. IA Akranes Reykjavik'le oynuyor. Ev sahibinin oranı 1.79. Vikingur Breidablik'le oynuyor. Deplasman yeneri 2.79. Ben deplasmancıyım bu maçta. Karşılıklı gol vardı olabilir bu maçta. Mısır Ligi'nde Haras Hudut Lavrena ile oynuyor. Haras Hudut'un Ganyan'ı 2.07, oranı 2.07. Karşılıklı gol var oranı 1.98. Bu maçta evi tutsam da karşılıklı gol var oranı beğendiğim için ve ters bir takım olduğu için deplasman karşılıklı gol var oynamayı düşünüyorum. Ama bir kuponumda da Haras'a vereceğim. Paraguay'da Nacional Kulüp Olimpia ile oynuyor. Kulüp Olimpia'nın oranı 1.92, bence yenecek. Çekya'da Dukla Prag var. Deplasmanda 1.59. O da bence 2 gol atıp yenecektir. Handikap yapacaktır. Kadınlarda Utrecht Twente var. 3.5 üst 1.88 oran açılmış. Güzel bir oran. Twente çok golcü bir takım kadınlarda. İsveç'te Gais Mjällby ile oynuyor. Deplasmanın oranı çok beğendim. 2.45. İsveç'te Halmstad Brommapojkar'la oynuyor. Geçen 2 gol atan oranı çok güzeldi. Almıştık hatırlarsanız. Üst ve var 2.02. 2 gol atarı 1.99. Yeneri ise 2.02. Bence deplasman bunun hepsini yapabilecek güçte bir takım. Cercle Brugge'da Antwerp'le oynuyor. Cercle Brugge'un oranı 2.15. Bence Cercle Brugge da 2 gol atacaktır. Handikap yapabilir ya da yenerine oynayabilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum.